Şunu demelidir bir siyasetçi. Kardeşim burada hukuk doğru işlemiyor. Kişiye göre hukuk olmaz. Kişiye göre hukuk olmaz. Herkes adil yargılanma hakkını kullanmalı. Adalet herkese eşit işlemeli. Mahkeme süreleri zamanında bitirilmeli. Kimse mağdur edilmemeli. Hukuk devleti böyle değil mi? Adı kim olursa olsun. Bunu söylemeliyiz. Hepimiz söylemeliyiz. Haksız yere kimse mahkum edilmemeli. Adalet herkese lazım. Kim yasaları çiğniyorsa, kim hukukun dışına çıkmışsa, adı ne olursa olsun, partisi ne olursa olsun, hukuk devleti bunu gerektirmez mi?
Hı hı.
Ben bunları rahatlıkla söyleyebiliyorum.
Hı hı.
Bunlar da yanlıştır. Ama siz şimdi Kandil'den efendim talimat alır bunlar, ben Allah'tan talimat alıyorum diyen bir cumhurbaşkanına en ufak bir eleştiri göstermeyen bir sosyolog hocamız varsa benim karşımda, kusura bakmayın. Bu tartışmanın çok da anlamı yok. Burayı bir izah etsin. Çünkü hocam burayı bir izah etmeli bize.
Peki.
Allah'tan emir alır, bunlar Kandil'den emir alır. Hocam ben gittim Konya'daki seçmen benim ülkücü kimliğime rağmen diyordu ki olmaz, beka var. Siz tamam sizi şahsınıza bir şey demiyoruz ama siz kardeşim biz aç kalırız ama vatanı böldürmeyiz. Ya Fahrettin Yokuş da aynı şeyi söylüyor. Ben de diyorum aç kalırız, vatanı böldürmeyiz. Aç kalırız, bu ülke için hepimiz canını veririz. Hepimiz, siz de dahil. Ben kimseye ayıramam. Kimsenin vatan sevgisini, ülke sevdasını ölçemem.
Kesinlikle öyle zaten Fahrettin Bey.
Ama ölçmeye hakkı yoktur.
Kim muhalefet de olsun. Hı hı.
Hiç kimsenin ölçmeye hakkı yoktur.
Bunu demiyorum zaten hocam, yapmayın.
Ama kardeşim doğruyu konuşacağız, hakkaniyetli konuşacağız. Ben yaşadıklarımı biliyorum. Evet, evet. Kandil'in lafı çıktığı zaman o toplum bir kısmı en azından bunu satın aldı.
Hı hı.
Kandil'den emir alırlar. Yan yana koydular. Neyi koydular? İşte Kandil'deki teröristlerin açıklamalarını yan yana koydular. Neyi koydular? Sayın Erdoğan'ın mitinglerde gösterdiği, birçoğunun da kabul ettiği, işte o maalesef doğru olmayan, saçma sapan işler. Neyse.
Evet, seçim kampanyasında öyle bir süreçler yaşandı.
Öyle.
Açık oturum.
Şimdi bunu eleştirebilmeli hocam. Benim hocam bunu eleştirebilmeli. Ya böyle bir şey olur mu kardeşim ya? Devletin başındaki bir kişi böyle bir yanlış yapar mı? Yaptığı zaman bir af dilemez mi? Çünkü Allah aşkına ya, seçimi kazandın ne oldu? Kaybettin ne oldu? Yani bir makam, bir koltuk için bunlar değer mi?
Milat 17-20. Hatta biraz önce dediniz ya, hasret bitsin gel artık. Peki bu cümleden sonra Kılıçdaroğlu'nun ne söylediğini hatırlıyor musunuz Fahrettin Bey?
Siz söylüyorsunuz zaten ya.
Diyordu ki,
Siz yeterince söylüyorsunuz da ben size hatırlatıyorum bunları. Ben Kılıçdaroğlu'nu savunmak durumunda değilim. O da söylemiş, yanlış söylemiş.
bunu dedi. Aslında Erdoğan bir, Sayın Hocam, sosyolojik olarak
Sıkıntı yok. Siz bunları söyleseydiniz ben bunları söylemezdim.
tamam.
İki taraflı söyleseydiniz.
Sosyolojik olarak Cumhuriyet tarihinde Milli Görüş Hareketi ile Erdoğan'ın içinden çıktığı Milli Görüş Hareketi ile Nurcu Hareketi birbirinin ötekisidir.
Hı hı.
Birbirini sevmez. Tarih boyunca. Nurcular hiçbir zaman Erbakan'ı desteklemedi, sevmedi. Burada hatta hatırlarsanız bu tapeler falan çıktığı dönemde Erdoğan Gülen'le görüşmüş bir yerde, asansörde dinlemişler Erdoğan'ı. Diyor ya hani Gülen Amerika'da yaptığı bir konuşmada, bir röportajda diyor.
Doğru.
Bunu diyor, hatırlarsanız bu Erdoğan diyor ilk bunların başı ezilmeli falan diyor.
Hı hı. Hatırlıyorum.
Çünkü bunun buradaki olay şu. Sosyolojik olarak birbirinin ötekisi olan iki dini gruptan bahsediyoruz. Hatta diyor ki hasret bitsin Erdoğan'a, hep o söze atıf yapılıyor. Hasret bitsinden sonra diyor ki Kılıçdaroğlu, sakın gelme diyor. Gelirsen diyor seni içeriye atacak diyor Erdoğan. Sosyolojik olarak birbirinin zıttı. Geçmişte ben her siyasi parti, her siyasi lider, birçok milletvekili zaten ya Abant'a katıldı ya işte olimpiyatlara katıldı. Katıldı, bunu reddetmiyorum. Ancak ben, madem hayatımızdan örnek veriyoruz, ben FETÖ hakkında yazdığı yazıdan dolayı yargılanmış bir insanım. Benim FETÖ üzerine de kitabım var.
Ne güzel.
Birçok o dönemde köşe yazarlığı yapıyordum, yargılandım da. Bu benim bu noktalarda alnım açık. Mesele şu, 17-25 Aralık bir milat, 17-25 Aralık'tan itibaren tarih boyunca, kendi siyasi tarihi boyunca Türkiye'deki dini gruplara düşman olan, laikliğe aykırı gören varlığı, dini grupların varlığını laikliğe aykırı gören Cumhuriyet Halk Partisi 17-25 Aralık'tan itibaren, o süreçten itibaren bu özellikle FETÖ'ye sahip çıkmaya başladı.
Hı hı.
Hatırlayın, biraz önce örnek verdim. Zaman Gazetesi'ne gittiler, sahip çıktılar. İşte şu anda partide siyaset yapan birçok isim sahip çıktı. Mesela Bülent Netan aldı. Eren Erdem mesela hatırladığım isimlerden birisi.
Evet, şu anda zaten şu.
MİT krizi sürecinde yaşananlara hatırlayın. FETÖ şöyle bir örgüt. 17-25 Aralık'tan itibaren bir dönem kendisini hizmet hareketi veya dini bir cemaat olarak tanımlayan bu yapı 17-25 Aralık'tan itibaren kendisini feshetti ve farklı örgütlerde kolonlamaya başladı. Bakıyorsunuz yakalanan DAEŞ'ların içinde FETÖ'cüler var. Eski FETÖ'cüler DAEŞ'lar. PKK'lıları yakalıyorsunuz, bir kısmı FETÖ'cü.
Bakıyorsunuz herhangi bir dini grup bir kısmı FETÖ'cü çıkıyor. FETÖ 17-25 Aralık'tan itibaren kendisini feshetti ve kolonlamaya başladı. Bakıyorsunuz siz beklemediğiniz bir siyasi partinin içerisinde varlık göstermeye başlıyor.
Evet.
Mesele 17-25 Aralık burada milat olması gerekiyor. 17-25 Aralık'tan sonra da ben AK Parti'nin alnının açık olduğunu düşünüyorum. Bir, hem tarihsel sosyolojisi hem de bakın.
Vallahi hocam çok komik ya, kusura bakmayın. Kusura bakmayın yani bunu dediğiniz zaman ben bir müsaade buyurun. Mecliste biz defalarca FETÖ'nün siyasi ayağını tespit edelim. Madem bu devletin kılcal damarlarına kadar girdiler. Ya bunu gelip komisyon kuralım, bir halledelim.
Evet.
Hangi partide varsa sizde, bizde, ötekinde. Siz zaten mecliste en güçlü partisiniz. Yapmayın. Şimdi benim yaşadıklarımla sizin anlattıklarınız arasında uçurum olur.
Hocam ben buradaki değerlendirme elbette yaşanmışlıklarınıza saygım var.
Helal et. Ben girdim. Ben yaşadıklarımı bilirim hocam.
Çok.
Yaşadıklarımı bilirim ben. Şimdi sosyoloji olarak şuydu buydu. Doğrudur. O tarihi süreci ben de biliyorum. Doğrudur. Ama şunun izahı yoktur. Yani bu devleti 2005'ten 2012'ye kadar FETÖ'ye teslim eden kimdi? Ya da şunu söylemek lazım. ABD'nin kontrolündeki bir FETÖ, o zaman söylüyorum. Dünyanın her yerinde okul açarken bu okullara açar koşa koşa giden bir iktidarın mensupları var beraber.
Evet.
Şimdi şunu hiç mi göremedi benim ülkem? 99 yılında bu adam kaçtı bu ülkeden. 99 yılında kaçtı. Suçlu olduğu için kaçtı. Siz ne yaptınız? İktidara sizi demiyorum. Tırnak içinde iktidar ne yaptı? 2002'den sonra iş başına geldikten sonra bununla el ele verdi. Belki Amerika sağladı, belki başka şey bilemem. Ama ne oldu? Devleti beraber yönetmeye başladılar. Ne zamana kadar? Tapeler çıkana kadar. Yani menfaatleri birbirine düşene kadar, yolsuzluklar, şunlar bunlar ortaya dökülene kadar, kirli çamaşırlar dökülene kadar.
Peki.
Allah aşkına bunları yaşanmamış gibi söylemeyelim. Türkiye
Sayın hocam bu
Peki.
Cumhuriyeti Devleti bütün
söyledikleri
Şimdi
gücüyle, bakın, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bütün gücüyle uğraşsa dünyanın dört bir yerinde okul açabilir mi?
beni
O zaman bu nasıl açıyordu?
peki.
Amerikan kontrolünde olduğu için açıyordu. Bunu görmeyen bir iktidar olabilir mi? Yani bunu görmeyen bir Tayyip Erdoğan olabilir mi? Bunları göre göre yaptılar. Bu ülkeye büyük bedel ödettiniz, ödettiler. Devletin hakimini, savcısı FETÖ'nün eline geçti. Emniyeti FETÖ'nün eline geçti. Valisi, kaymakamı FETÖ'nün, kamu FETÖ'nün eline geçti. Yani bunlar ele geçerken masum iktidar, suçlu muhalefet.
Peki.
Yapmayın Allah aşkına ya.
Peki.